Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi, buyur.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsın?
İyi, iyiyiz, iyiyiz abi.
İyisin. Şöyle bir tokalaşalım. Şöyle mekanınıza geldik böyle ziyaret. Patron nerede?
Patron içeride.
Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam Miraç abi. Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyi, Allah daha iyisin. Böyle dedik bir sürpriz yapalım.
Çok çok memnun oldum.
Miktat kardeşimizi mekanında bir ziyaret edelim dedik.
Sağ ol abi.
Bir röportaj yapalım.
Teşekkür ediyorum. Abi çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Bizi hatırladın.
Ne demek, ne demek.
Çok teşekkürler. Ziyaretimize geldin abi.
Şimdi Miktat'cığım seni zaten eyvallah teşekkür ederim.
Buyurun abi, oturalım hem.
Seni zaten biz tanıyoruz.
Evet. Teşekkürler abi.
Tanımayan dostlar için böyle kısaca isim, soyisim, memleket neresi?
Miktat Çakmakçı. Muradiye Başmahalle'deyim. Yaşar Çakmakçı'nın oğluyum. Muradiyeliyim.
Muradiye.
Kısacası Muradiyeliyiz.
Evet, İstanbul'a kaç senesinde geldiniz? Ne işle uğraşıyorsunuz? Biz biliyoruz da izleyen dostlar için.
İstanbul'da 2004 yılında geldik. İşte muhasebe işiyle uğraşıyoruz. Mali müşavirim.
Güzel.
Kendi ofisimizi işletiyoruz.
Güzel.
2004'ten beri bu mesleği İstanbul'da icra etmeye çalışıyoruz.
İyi, çok güzel. Allah daha versin.
Amin.
Bu mesleğe başlamanın sebebi nasıl oldu acaba yani?
Herkese inşallah. Ya bu mesleğe aslında askerliği bitirdiğimin günün ertesi günü başladım. Böyle çok hiç ara vermeden. Ali Fuat Çakmakçı var Rize'de.
Evet, tanıyorum, benim okul arkadaşım.
Üstadım.
Selamlar olsun ona da.
Selamlar olsun. O bizi hem okumamıza vesile olmamıza hem de mesleğe girmemize büyük ön ayaklar oldu. Onun sayesinde meslekle tanıştık. Kendisi bir müddet bizi yetiştirdi. Daha sonra mali müşavir olduktan sonra Rize'den ayrıldım. 2 yıl Samsun'da bir firmada muhasebecilik yaptım. 2004 yılında da Kasım ayında İstanbul'a gelerek kardeşim İmdat'la birlikte bu mesleği İstanbul'da icra etmeye çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Ben de memnun oldum. Şimdi biliyorsun hatıraları güzeldir.
Evet.
Ölümlü dünya böyle uzakta bizi yıllardan beri, ben de aşağı yukarı 30 seneye aşkın İstanbul'dayım ama memleketten bağlantıyı hiçbir zaman kesmiyorum. Gittiğim zaman dostları ziyaret ediyorum. Devamında gidemediğimiz zamanlar oluyor. Ama şimdi teknoloji ilerlemiş zaten. Böyle internet aracılığıyla böyle bizi uzakta olan insanlar da görmüş oluyor.
Evet.
Onlara ne söylemek istersin?
Tabii biz 2004'ten beri memleketimizden ayrıyız. Ailemizden, işte komşularımızdan, akrabalarımızdan, büyüklerimizden, 2004 yıl belki çok uzak bir süre değil ama ister istemez insan özlem duyuyor. İşte biz bu dediğiniz, sizin bahsetmiş olduğunuz işte bu internet, diğer iletişim araçlarıyla bu özlemlerimizi gidermeye çalışıyoruz. Zaman zaman biz de gidiyoruz. Sadece ailemiz değil tabii, diğer dostlarımız, diğer hatta yurt dışında olan dostlarımızla da internet ve diğer iletişim araçlarıyla çok rahat artık görüşme imkanımız oluyor.
Evet.
Hem yüz yüze de görüşememiş olsak bile bir şekilde özlemlerimizi gideriyoruz. Tabii gönül ister ki devamlı aynı ortamlarda olalım, işte yüz yüze görüşelim. Fakat hayat şartları, iş imkanları değişik yerlerde insanların bulunmasına vesile oluyor. Bu nedenle tabii çağımız iletişim çağı. Bu imkanlardan biz de yararlanmaya çalışıyoruz.
Çok, çok güzel. Buradan kamera aracılığıyla sevgili baban Yaşar Çakmakçı Hacı abime de çok sevdiğim insan.
Evet.
Zaten sizleri de seviyorum.
Evet. Evet, teşekkürler.
Efendiliğiyle, dürüstlüğünüzle.
Biz de aynı muhabbeti besliyoruz size karşı.
Eyvallah, sağ olasınız. Rize'deki Şevket kardeşin, abine bir şey söylemek ister misin? Babana, ailene.
Evet. Babam tabii, herkesin babası çok önemli tabii. Bizim de babamız bizim için çok önemli. Bu iş yerini kurmamızda, bizi okutmasında, bizi hayata hazırlamada çok büyük emekleri var.
Evet. Evet.
Biz bu dünyada babamdan razıyız. Allah inşallah hem bu dünyada hem öbür dünyada babamdan da razı olur.
Ha.
Abim de tabii bizim büyüğümüz, ağamız.
Evet.
O da babamız gibi. Ondan da çok memnunuz. Ona da selam olsun.
Aleykümselam. Sağ olsun.
Yeğenimiz var bir tane yeni doğan.
Öyle mi? İyi, Allah bağışlasın.
Muhammed Yaşar isminde.
Maşallah.
Onu da özlüyoruz çok tabii ki. Onu da göremiyoruz.
İnternette görüyoruz ya.
İnternette görüyoruz, evet.
Evet.
Diğer yeğenlerimiz, kızlar, kız kardeşlerimiz. İki tane kız kardeşim var. Hem Rize'de hem Trabzon'da.
Selam.
Onlara da selam olsun.
Aleykümselam.
Anneme, anne tabii çok önemli. Anneme.
Evet.
Evet.
Şimdi biliyorsun ben babam aşağı yukarı 15 sene yakın oldu vefat edeli.
Evet. Evet.
Bir gün daha aklımdan çıkmıyor.
Evet.
Şu anda sen en şanslı insansın.
Evet.
Anne sağ, baba sağ, Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Evet. Evet. Amin, amin.
Belki ben babamın kıymetini bildim ama ölüm kaçınılmazdır.
Evet.
Ama Allah bütün ölülerimize yerli mekanları cennet olsun.
Allah rahmet eylesin tabii ki.
Dünyanın kanunu bu.
Evet. Evet.
Gideceğimiz yer orası. Önemli olan dünyada güzel yaşamak, insanları sevmek, insanlara saygı, büyüklerimize saygı göstermek, sevgi göstermek. Bu Yaradanımızın emridir.
Evet.
Ben sana Miktat kardeşim, Allah işlerinde hayırlar, bol kazançlar nasip etsin.
Herkese inşallah bol kazanç nasip eder.
Röportajlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Son olarak Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi son olarak tabii ki öncelikle sana teşekkür ediyorum. Çünkü sen daha ileriki zamanlardan beri işte bu fotoğraf arşivinle, bu tip çalışmalarınla yapmış olduğun bu birikimlerle bizlere geçmişi anımsamamızda, hafızalarımızdan o değerli dostlarımız, büyüklerimiz tam silinmek üzereyken hem internette yayınlarında hem fotoğraf albümlerinde onları tekrar hatırlamamıza vesile oluyorsun.
Evet, zaten ben bu işi aşağı yukarı 15 seneye geçkin kamera çekimleriyle benim sitede çok sayısız insanların böyle resimleri, albümleri var.
Evet. Evet.
Hatta canlı çekimler yapmışım. Vefat edenlerin çokları var.
Evet.
Bu güzel hatıradır.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bugün varız, yarın yokuz. Bu yıllarda geçse bu çekim kalacak.
Evet.
Gelecek nesil görüp hatırlayacak. Onun için sana çok teşekkür ediyorum. Seni de işinden alıkoyduk.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah yani.
Ama dedik böyle bir sürpriz yapalım.
Evet, çok iyi oldu.
Şevket kardeşim
İmdat.
İmdat kameraya konuşmuyor herhalde.
Evet.
Onu çek de bari görsünler onu. Bir şey söylüyor musun? Bir el salla bari kameraya. <laughs> El sallıyor. Biz de bir el sallayalım kameraya.
Evet. Herkese selam olsun. Herkese sağlık, huzur diliyorum. İnşallah görüşmek üzere. Bütün dostlarımızı, köylülerimizi, hemşehrilerimizi ofisimize bekliyoruz. Ziyaretimize. Biz de mümkün mertebe gitmeye çalışıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Şöyle bir tokalaşalım. Allah hayırlı iş nasip etsin.
Teşekkürler. Herkesin inşallah işini.
Görüşmek üzere.
Sağ ol abi.
Sevgiler gönderiyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Siz de sağ olun.